Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü ziyaretçimiz iki buçuk iki bin on dört çarpı dört Navara. Biraz da böyle Japonlarla uğraşalım dedik. Hani Japon aracısı yapıyor musunuz, yapmıyor musunuz diye soruyorsunuz. Yani normal şartlarda hani Kore, Japon pek fazla bulaşmıyoruz ama böyle tanıdık, sevdiğimiz arkadaşlarımız olursa.
Onun istiyorsan yürürken videosunu çekebilirsin, içeriden felaket ses geliyor.
Valla. Şimdi arkadaşlar bunda olan mevzu kübütör kapağı kaçırıyor. Şöyle göstereyim. Biliyorsunuz ki egzoz sızıntıları tarafında yağ varsa eğer biz bunlar için önemli diyoruz. Çünkü arabanın yanma ihtimali var. Ve e, şu kısımdan da bu araç aynı zamanda yağ eksiltiyor belli bir kilometre. Şu kısımdan da gördüğünüz üzere kusmuş. Ve interkolün içerisi yağ olma, yağ dolu olma ihtimali yüksek ve yağ da eksiltiyor. Aynı zamanda da makinamızın turbosunda ötme var arkadaşlar. Şimdi burada kübütör kapağını sökeceğiz. Turboyu söküp revizyona göndereceğiz. Bu videoda sizlerle tespit yapalım. Bir sonraki videosunda Navara'ya ne oldu ne bitti hepsini sizlerle paylaşalım ya da toplayalım, çalıştıralım. Temizliğimizi yapalım. Güzelce işimizi bitirelim. Şimdi Abdullah Usta bize dedi ki aracı dedi bir kullanın. Araç içerisinde ciddi anlamda dedi bayağı bir ses geliyor. iki bin devre geldiği zaman turbo nasıl ötüyor? Ben bunu sizlere göstereceğim. Şöyle yağ kaçaklarından gösterdim. Aracı bir kullanayım. Turbonun nasıl öttüğünü sizlere duyurayım arkadaşlar. Abdullah Usta'nın demesine göre. Hem de kaç binde olduğunu da bu şekilde öğrenmiş oluruz. Hadi geçelim araç içerisine. Navaram yüz doksan bindeymiş arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Çalıştırdık makinayı. iki bin beş yüz devre geldik mi ötecekmiş. Öyle denildi bize. Abdullah Usta teşhisi yaptığı için ben direkt sökme işlemine geçtim. Hemen şöyle. Oo, bismillah. Evet. Bayağı ses var ya. Ben duydum sesi de. Şimdi size de duyuracağım bu sesi. Transitçi emmici. Şuradan bir geçeyim ben. Şimdi bunlar diyor ki bu manyak usta ne yapıyor elinde kamerayla. Size sesi duyuracağım arkadaşlar. Şu duyduğunuz işte bu ses içeride nasıl du- duyuluyor acaba? Şunu kapatayım. Fazla da ısıtmak istemiyorum. Turboyu sökeceğim. Dönelim. Oo.
Neyse. Arkadaşlar ben turboyu parçalayayım. İçinin mil boşluğunu vesairesini hepsini sizlere göstereceğim. iki bin beş yüz devirden önce ötseydi egzoz manifoldu vesaire kaçırıyor derdik ama hiçbir yerde siyahlık yok ve egzoz manifoldu kaçağı gibi de durmuyor. Tabi bunların hepsi gözlemlenecek. Biz ezbere iş yapmıyoruz. Hepsine bakılacak ama bu iki bin, iki bin, iki bin beş yüz devrin üstüne çıktığımız zaman ötmesi arkadaşlar bizi turboya yönlendiriyor. Hadi bakalım hakkımızda hayırlısı. Yerinden sökelim şu kürbürtörle turboyu. Hep birlikte çalışalım bakalım neler gelecek başımıza. Evet arkadaşlar, turbo kontrolü için biraz ses yüksek, idare edin. Nasıl? Evet arkadaşlar, burada şu pal dönüyor. Pal dönüp buradan hava basıyor. Bakın ben burayı kapattığım zaman ses gidiyor. Turbo yerinden sökecek şimdi. Turbo revizyona gidecek. Yerinden alayım, egzoz kısmı ve arka kısımdan size boşluklarını da göstereceğim. Sesi duyun diye gösteriyorum. Eğer bir Navara'nız varsa siz de bu şekilde kontrol edebilirsiniz. Neyse sökelim, işleme devam edelim. İlerleyen zamanlarda sizi bilgilendirelim. Arkadaşlar Navara'nın turbosunu aldık aşağıya. Abdullah Usta da kontrol ediyor. Vallahi hiç kolay sökülmüyor, onu söyleyeyim. Ne diyorsun?
Selamünaleyküm.
Aynen.
Aleykümselam abi.
Selamun aleyküm kardeş.
Hoş geldin kardeş.
Ya çekim mi yapıyorsun lan?
Evet. Niye tüh?
Baksana egzoz ne kadar güzel.
Bu normal değil, bu balans yaptırır.
Aynen bak önden de bak. Şimdi de bozmayayım.
Ya tam anlamıyla şey yoktu ama keseceğim de diyordu yani.
Aynen.
Diyor gibi duruyor yani. Yağ boşluğu olur da bu kadarı fazla.
Yok yok bu fazla.
Bence fazla. Arkadaşlar turbomuzu söktük. Şöyle geçelim.
Oba şuradan. Hava karardı, o yüzden idare edin. Geri dönüş borusunu vesairesini hepsini conta salınacak. Şimdi turbo odaklı olduğum için turboya başlamıştım. Kübüratör kapağıyla alakalı da e, video yapacağım. Ama bunu burada kapatıyorum. Eğer böyle bir sıkıntınız varsa arkadaşlar turbo sökülecek. En azından biz nasıl kontrol ettiğimizi göstermiş olduk Navara'nın turbo sesiyle. Bayağı bir ötüyor. Turbocuya bir gönderelim. Gelsin. İşte Navara'yı toplarken de arkadaşlar sizlere bir videoda toplama aşamasında çekerim. Unutmazsam. Bunun arkasına eklerim ya da bunu ayrı paylaşırım. Navara turbosu geldi diye ayrı paylaşabilirim. Bilmiyorum artık. <laughs> Hayat bize ne gösterecek bilmiyorum. Şöyle de içinde göstereyim. Bu araba aynı zamanda yağ da eksiltiyordu. Bu kadar boşluk olan bir turbonun yağ keçeleri kaçırma ihtimali var. Yok değil yani. Bayağı bu boşluk var çünkü. Yani interkole yağ basmış olma ihtimali var. Bunların hepsi temizlenip kontrol edecek. Buradan temiz gözüküyor ama sonuçta bir yağ eksiltme var. Navara'mızın turbosu geldi. Bu turbo ile alakalı şunu söyleyebilirim sizlere. Daha öncesinden turbo revizyon görmüş. Fakat şu içerisindeki mil arkadaşlar farklı bir mil takılmış. Bizim turbocumuzun bize belirttiği. Şu anda bütün palleri, milli vesaire değişti. Wastegate ayarımız da bozukmuş arkadaşlar. Wastegate'imiz de ayarlandı. Yani turbo revizyon oldu. Şimdi yerine takacağız biz bunu. Hadi takalım yerine. Bakalım bir çalıştıralım, test edelim. Önceki videodaki gibi bunu da bir test edelim. Turbocumuza teşekkür ediyorum buradan. Çünkü bizi düşünüp contalarımıza varana kadar bize göndermiş. İşte giriş çıkış contaları falan. Gerçekten işini severek yapan insan her şekilde belli ediyor abi.
Evet. İçerisindeki arızayı da e,
He, arızayı da tespit etmiş, bize söylemiş. Bunu söylemeyebilirdi. Yani direkt revizyon yapıp da gönderebilirdi ama biz hata arıyoruz dediğimizde zaten bu yüzden arkadaşlar ne kadar kilometrelerce uzakta da olursa olsun, mesela bu biz Samsun'dayız, turbo İstanbul'a gidip geldi.
evet.
Revizyon edilip geldi. Kilometrelerce uzakta da olursa olsun işinin ehli ustalarla çalışmayı biz bu yüzden tercih ediyoruz. Belki arabayı bir iki gün yatırmış olabiliriz ama işimiz temiz oldu. En azından ne için söktüğümüz belli oldu. Neyse hadi takalım yerine bakalım turbomuzun sesi gitmiş mi arkadaşlar? Ben de sizler gibi merak içerisindeyim. Arkadaşlar bir hışımla Navara'yı topladım. Video çektiğimi unuttum. Vallahi hakkınızı helal edin ha. Yani şurayı takmadan turbo sesini gösterecektim ama toplamışım. Sinirle. Yani başka bir olaya sinirlendim. Hıncımı arabadan çıkarttım böyle bir hamlede toplayayım gitsin diye.
Yani arabayla bir alakası yok. Ama hakkınızı helal edin, gösteremedim, kusura bakmayın. Arkadaşlar ilk marş bu. Ee, biliyorsunuz biz turbo revizyon da olsa, turbo değişim de olsa motor yağı, yağ filtresi ve hava filtresini değiştiriyoruz. Şimdi bunu yola çıkacağım ama çıkmadan önce ben ne yapıyorum? Bir yarım saat çalıştırıyorum ki hararet doksanı bulsun. Güzel böyle turbo yağlasın mağlasın, alışsın. Daha yeni paller var. Bir de turbocu arkadaşlar pallerinin de bu arabanın olmadığını, bir önceki revizyon tamamen saçmalık olduğunu söyledi bize. Yani bir önceki revizyonda hem mili hem palleri yanlış kullanmışlar. O doğrusunu taktığını söyledi. Uyardı bizi yani. Dedi böyle böyle bir sorun var. Biz de kullanıcıya sorduk. Gerçekten de revizyon olmuş turbo yani. Yaptırmış başka bir yerde. Bunu da sizlerle paylaşmak istedim. Neyse makine biraz çalışsın, ısınsın arkadaşlar. Sonra yolda testini gerçekleştirelim bu aletin. Bence sesi güzel. Güzel çalışıyor. Yağ kaçağı, su kaçağı da yoksa Allah'ın izniyle bu araba olmuş demektir ya. Hadi bakalım biraz çalışsın da sonra çekime devam. Sakin ol, sakin ol şampiyon. Hararetimiz ne durumda? Normale döndü.
Hararet normal ya.
Arkadaşlar şu an Abdullah Usta Navara'yla direksiyona geçirdim onu. Dedim ki abi ses var mı diye kontrol edin. Nasıl olmuş?
Ses çok güzel ya.
Ha?
Demek ki yanlış bir şeyler varmış turboda ya.
Değil mi?
Ses çok güzel oldu. Araba ama tutamıyorum ha.
Sakin ol, <laughs> sakin ol şampiyon. Yalnız sana bir şey söyleyeyim mi? Eski kanatlarla yeni kanatları bak videonun içerisinde sana göstereceğim.
He.
Sanki eski kanatlar tek kanatlı, yeni takılan kanatlar hibrit kanat gibi. Çift kanat aynen.
Çifter miydi? He.
Ya ben öyle gördüm.
Ama arabanın gidişi bile değişik.
Bir daha izleyeceğim videoları. Daha henüz izlemedim arkadaşlar. Varsayımla konuşuyorum ama bana göre
Araba asılıyor yani.
gidiyor değil mi şu an?
Abi çok güzel. Yani
Karadeniz'in hırçın yağmurları.
şükür ya, yağmur geldi sonunda.
Oho. Yalnız araba dört çarpı dört olunca da ister istemez insan böyle bir basası geliyor ha abi.
Aynen ya.
Arkadaşlar biz bu işlemi yaptığımızda hemen e, bu şekilde devirli kullanmıyoruz. Onu söyleyeyim. İlk önce harareti çıkartıyoruz. Biraz normal kullanıyoruz. E, bayağı bir saat geç oldu. Kapatacağımız için, hem videoyu kapatacağımız için hem de aracı test edelim diye Abdullah abiyle dedim ki bir çıkalım değil mi? Günün yorgunluğunu araç kullanarak atalım.
Aynen. Yani
Ya bir hışımla ben bunu topladım aslında.
ya şunda keşke şey olsa ya. Diff modu olsa iki çekerlerdi.
Modun açılımını da yap da.
Ha?
Güzel gidiyor değil mi?
<laughs> Şimdi arkadaşlar diyecek ki yorumlara yazacaklar ya siz bu arabaları böyle kullanıyorsunuz ama müşteriler size ne diyor? Yorumunu alayım.
Abi adam zaten diyor ki ya ne yapıyorsan yak şu arabayı gitsin diyor ya.
Değil mi?
Abi gidiyor artık arabam ve yağ kaçırmıyor.
Ya kaçakları yok ama motor yıkanacak arkadaşlar. Bu sabaha kaldı, onu gösteremeyeceğim sizlere. Araç gidiyor. Yani bu şekilde hem e, turbo eğer kesecekse veya başka bir yer patlatacaksa veya bir boru çıkmışsa ya da su kaçıracaksa biz makineyi zorluyoruz ki kendi elimizde bir problem olursa evet bizde olsun ki müdahale edelim.
Biz yapalım. Yalnız bak şunu söyleyeyim. Bak görüyor musun sen arkası hemen nasıl kopuyor.
Hı hı.
Bu araba ilk turbo gelirken böyle bastığımda araba böyle biraz yorgun gidiyor. Şu an ha alt devirleri bile bak şu an basıyorum.
Nazlı kalkıyordu.
Bak arkası kopuyor arabanın.
Güzel oldu, güzel.
Güzel çıkışı çok güzel oldu bu araba. Vallahi.
Turbocumuza da çok teşekkür ediyoruz. Bizi bu...
Kıskandım ya, bundan mı alsam?
Ha?
<laughs>
<laughs> Alacaksın mı?
Güzel gidiyor araba.
Ya abi Nissan ya.
Aynen de yakıtı da çok iyi.
<laughs> İki buçuk motor az değil.
<laughs> İki buçuk abi yerinde durmuyor makine.
Güzel. Turbocumuza da ben buradan çok teşekkür ediyorum.
Aynen.
Adam contalarını varana kadar gönderiyor.
Evet.
Sağ olsun yani işinin hakkını harbiden veriyor abi.
Aynen helal olsun.
Evet, ötme yok. Akma yok. Allah şükürler olsun.
Kopma yok.
Biz mutlu, müşteri mutlu ha.
Aynen. İnşallah güle güle kullanır.
Umarım faydalı bir video olmuştur arkadaşlar. Sizlerin de böyle derdiniz, tasanız varsa. Hem burada ya şunu da söylemiş olayım. Ee, araçla alakalı şimdi bu aracı yapılmış daha öncesinden turbo ama mesela turbo palleri yanlış.
Yanlış.
Mili yanlış.
Evet.
Sence iş doğru bir iş mi?
Değil abi. Yani bu çok büyük hasarlar da verebilirdi aracı.
İkinci kez bir daha turbo yapıldı buna.
Hı?
Kesebilirdi abi turbo.
Kesip içeriye alabilirdi yani.
Turbo kesebilirdi ve turbo kestiği zaman emme manifoldundan direkt subaplara gidecekti. Yani bu hafife alınır bir şey değil arkadaşlar, bu anlattığımız yanlış olay vesaire.
Aynen.
O yüzden işi yaptıracağınız kişileri iyi seçin arkadaşlar. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun, kendinize iyi bakın.